Öncelikle bu stat e, benim için çok anlam ifade ediyor. Bir kere daha Bursaspor'da e, çalışırken, Bursaspor Teknik Direktörüyken iki bin on dokuz senesinde İstanbulspor'a rakip olmuştum. O zaman gelmiştim. E, Yalçın Koşukavak İstanbulspor'da e, herkes tarafından tanındı. Bu statta çok hatıralarım var. E, çok e, güzel işler başardık. O yüzden bunları ifade etmek istedim. E, tekrar o eski günleri bugün gördüm burada. Onlara da bugün aldıkları e, deplasmanda Antalyaspor beraberliğinden dolayı tebrik ederim. Maça, e, maçın maçla alakalı e, teknik analiz yapmam gerekiyor. E, oyuna iyi başladık ve ilk on dakikada bir golü bulunca e, oyuncularım bence e, rahat kazanacaklarını düşündüklerinden dolayı biraz motivasyon anlamında düştük. Ambiyansta seyirci yok. E, çok konsantrasyonu sağlamak güçtü. Erken de golü bulunca biraz konsantrasyon olarak düştük. on beş ile otuz, otuzuncu dakikalar arasında biraz baskı yedik. Orada da e, bir gol yedik. Sonra o krizli dakikalar biraz daha devam etti. Devre arasında e, oyuncularımla oyunun gidişatıyla alakalı teknik anlamda bazı e, paylaşımlar yaptıktan sonra ikinci yarı e, daha fazla X G üreten, daha çok topa sahip olan, daha çok oyunu domine eden taraftık. Zaman zaman da e, geçiş hücumlarından kontrataklar yedik ama iyi karşıladık. Son bölümde de önde oynarken bir duran top kazandık. Kornerden attığımız golle kazandık. E, çok mutluyum. E, oyuncularımı da tebrik ederim. otuz altı puan yaptık. Bir büyük bir adım daha attık. İnşallah hedeflediğimiz yere gideriz. Tuzlaspor'a da başarılar dilerim.